Geçen günlerde bir etkinlikte Büyük Toraman'ın bağlandığı ilçeleri anlatan bir video izledim. Ve bir de sosyal medyada sayfanın birinde bunu okudum. Orada diyor ki Büyük Toraman, yani Toraman-ı Kebir ilk olarak Bünyan'a bağlıydı. Bünyan'a nasıl bağlı olacak ya? Bünyan 1908 yılında ilçelik statüsü aldı. Daha sonra diyor Çayralan, arada Akdağ Madeni var, o bir köşede dursun. Çayralan'a bağlandı diyor. Ya Çayralan, Çayır şehri adında bir köydü ve 1948 yılında ilçe oldu. Oraya nasıl bağlanacak? Daha sonra diyor Boğazlayan Uzunlu'ya bağlandı diyor. Ya Uzunlu 1955 yılında belediyede kaldı. Kasaba hiçbir zaman ilçe olmamıştır Uzunlu. Sadece Boğazlayan'ın merkezi Uzunlu'ya taşınmıştır. Uzunlu'ya nasıl bağlanacak? Zaten en sonunda da duyduğum ayrı bir komedi zaten Güneşli'ye bağlanmıştı diyor. Kıymetli hemşerilerim, Büyük Toraman yani Toraman-ı Kebir 1840 yılında Akdağ nahiyesine teşkilatlı bir köy olarak kurulduğundan 1933 yılına kadar sadece Akdağ nahiyesine bağlıydı. Yani günümüz Akdağ Madeni. Ve başka hiçbir yere bağlanmamıştır Büyük Toraman. Kuruluşundan 1933 yılına kadar. Yani Bünyan, Çayralan, Uzunlu, ya yok böyle bir şey. Gerek Osmanlı arşiv vesikalarına baktığımızda, gerekse Cumhuriyet arşivine baktığımızda Büyük Toraman sadece Akdağ Madeni'ne bağlıdır. Biraz önce de söylediğim gibi 1933 yılından sonra Felahiye'ye, Kayseri'ye bağlanmıştır. Osmanlı arşiv vesikalarında Akdağ nahiyesinin sadece defterlerinde yer almıştır. Ve Cumhuriyet arşivinde de 1933 yılında Kayseri'ye bağlandığına dair belge budur. Onun haricinde Büyük Toraman hiçbir ilçeye bağlanmamıştır.